Bu üç fotoğrafı ChatGPT ile oluşturdum. Hadi gel sana promptları göstereyim. Göstereceğim promptlar bazen ChatGPT'de bazen Gemini'de daha iyi sonuçlar verebiliyor. İkisinde de denemeyi unutmayın. Yapmanız gereken şey ChatGPT'yi açmak. Açtıktan sonra önce kendi fotoğrafınızı yüklemek. Kendi fotoğrafınızı yükledikten sonra sizlere vereceğim promptu girip basmak. Bastıktan sonra bekliyorsunuz ve fotoğraf oluşmaya başlıyor. Aynısını bir de Gemini için göstereyim. Gemini'yi açtıktan sonra zaten karşınıza imaj oluşturma çıkacak. Şurada muz resmi olan imaja basıp yine fotoğrafınızı verip arkasından promptunuzu yapıştırmanız ve oluştur demeniz yeterli. Son gelişmeler sonrası Gemini bende ChatGPT'ye göre çok daha iyi sonuçlar veriyor. Bakalım sizde durumlar nasıl olacak?